Evet, yeşillik de.
Tuna Bey, öncelikle balık pazarına hoş geldiniz. Bugün cumartesi, bugün cumartesi günü dop doluyuz yine. Balıklarımız çok. Üstadımız Bekir Üstüner.
Evet.
Cumartesi pazarı. Herkesi bekliyoruz. Çok güzel balık çeşitleri var. Çinekop akımı var. Palamut bitti hemen hemen. Çinekop akımı var. Vatandaşımızı bekliyoruz. Hava serin, balıklar taze. Balık Niyazi Turgut'tan alınır.
Tavşanlı Ekspres ailesi, Tavşanlı Balık Pazarı'na hoş geldiniz. Bugün Tavşanlı halkını balık pazarına bekliyoruz efendim. Çinekop'ta kampanya var. Öyle mi Niyazi abi?
Evet.
Çinekop'ta bugün kampanya yaptık. Şöyle Çinekop'ları gösterebiliriz.
Başka ne ya?
Bu şekilde efendim. Hakiki sarı kanat. Hakiki sarı kanat bugün Tavşanlı Balık Pazarı'na geldi. Başka çeşitlerimiz, çok güzel bir kefalimiz var. Dalyan kefali, sardalya, kadife, tatlı su alabalığı diye geçen kadife balığı dahi geldi bugün. Çeşitlerimiz bol.
Hamsi de var mı?
Hamsi de var. Herkesi balık pazarına bekliyoruz efendim. Nuray Hanım hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Var.
Ne yaptın?
Çünkü geçen haftalarda bir palamut paylaşım yaptı. Birileri seni arıyor.
Hay ya, vallahi billahi bak.
Ha?